Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Türkiye'nin en doğu ilinden Iğdır'dan Sayın Iğdır Valimiz ve Iğdır Ticaret Odası Başkanımız yine heyetiyle beraber Iğdır'a yatırım amaçlı İstanbul'da bir toplantı yaptılar. Toplantıyla ilgili Sayın Valimizin ve Ticaret Odası Başkanımızın görüşlerini almak istiyorum. Sayın Valim, öncelikle İstanbul'a hoş geldiniz. bin altı yüz kilometreden geldiniz, İstanbul'daki Iğdırlı iş adamlarıyla buluştunuz. Buradaki hedefiniz neydi?
Iğdır potansiyeli yüksek olan illerimizden. Üç tane ülkesiyle sınırı var. Ciddi bir altyapısı var. Tarıma dayalı bir ekonomisi var. Çok güçlü bir organize sanayisi var ve sanayi günden güne genişleniyor. Tabii iş adamlarımızın dönem dönem bizleri ziyaretleri oluyordu. Hem bu istişare hem de bilgilendirme konusunda yatırım yapmak isteyen iş adamlarımız da vardı.
Biraz talep doğrultusunda mı oluştu Sayın Valim bu ziyaret ve bu toplantı?
Talep doğrultusunda uğraştı. Evet evet talep doğrultusunda uğraştı. De- dedik ki biz de kıymetli başkanımızla konuştuk. SERKA Ajansımızla görüştük. Organize Genel Sekreterimize hemen hızlıca bir toplantıya ayarladılar. Ve iyi oluyor. Bu tür toplantılar hem diyaloğu arttırıyor hem de e, biliyorsunuz küresel anlamda da bir tedarik zincirleriyle ilgili sıkıntı var. Üretimde sıkıntı var. Ama Türk iş adamlarımız, işte Iğdırlı iş adamlarımız üretim kabiliyetlerini Allah'a çok şükür çok yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Biz de Iğdır'ın cazip yönlerini onlara sunalım. Özellikle e, aktif ve e, güzel bir organize sanayimiz var. Bizim de o konularda başlattığımız çalışmalar var. Yeşil organize sanayi kurma noktasında ve de desteklerimiz var. Bunlarla beraber fikirlerimizi bildirelim. Onlardan da görüşlerini alalım. Hangi yönde eğilim göstereceğimizi belirleyelim dedik. Bir de şeyimizin, Kalkınma Ajansımızın çok güzel bir rekabet analizleri vardı. Iğdır'da hangi sektörü ön plana çıkartmamız gerektiğine ilişkin. Devletimizin çok güzel teşvikleri var, yatırımları var, çeşitli projeler var. Bunlardan da bilgilendirme yapmamızı istediler. Bilgilendirdik kendilerini. İnşallah günden güne daha güçleniyoruz. Daha da iyi olacak. Üreten Iğdır, Iğdır üretiyor diyoruz. Üreten Iğdır için çalışmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, uzun yıllardır siz de aynı toplantıları yapıyorsunuz ve bunun sonuçlarını da demin de söyledik. Sonuçlarını da alıyorsunuz. Her seferinde birkaç kişi geliyor. E, bugünkü toplantının sonuçlarını e, nasıl geçti?
Evet, e, tabii ki e, toplantılar, e, her yaptığımız toplantı pozitif geçiyor. Iğdır e, bunu hak ediyor. Iğdır, Sayın Valimizin buyurduğu gibi hem iklimi bakımından hem coğrafik e, bakımından hem e, stratejik anlamda bakımdan Iğdır gerçekten bölgesinde bir e, parlayan yıldız e, olmuş. Organize sanayimiz bölgemizin altyapısı, doğalgazı, suyu, elektriği, altyapısı çok müsait. Genç istihdamımız var. Bununla ilgili gerçekten Sayın Valimizin de özveri çalışmaları var. Önümüzdeki süreçte inşallah kabul de görüyoruz. Yatırım da kabul görüyoruz. Genç istihdam anlamında potansiyelimiz de var. Önümüzdeki süreçte inşallah sanayi alanında çalışan istihdam sayımızı daha üst seviyelere çıkarmayı planlıyoruz. Bu toplantı da güzel, verimli geçti. Bu toplantının devamını Sayın Valimizin buyurduğu gibi Bursa'da değişik zamanlarda İş adamlarımızla buluşarak yapacağız. Iğdır sizi bekliyor, yatırıma bekliyor sloganıyla devam edeceğiz.
Sayın Başkan, üç ülkeye sınır olan bir ili, il şu an hak ettiği noktada mı? Ticaret anlamında, yatırım anlamında.
Değil. E, tabii ki değil ama biz bunu daha üst seviyelere çıkarmak istiyoruz. Mesela Sayın Valimiz e, buyurdular. E, Iğdır, e, Türkiye'de yedi ilimiz bir milyon doların altında ihracat gerçekleştiriyor iken Iğdır iki bin sekiz yılında yüz otuz altı milyon dolar gerçekleştirmiş. Bugün itibariyle düşüş yaşansa da önümüzdeki süreçte bu koridorun açılmasıyla bu ihracatın artacağını düşünüyoruz. Onun için e, tabii ki biz önümüze bakacağız. Önümüzdeki süreçte Iğdır'ın geleceği parlak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim size de.